Ha, şimdi yayındayız değil mi?
Evet, aynen.
Hoş geldiniz televizyoncu kardeşler. Yıllardan beri hep merak ederdim. Bana niye uğramıyorsunuz diye.
Vallahi piyasada kuşçu çok, şimdi sıra sana anca geldi.
Ha. Anladım, anladım. Bak şundan yönü de kıymetimi bilin ha. Sizin televizyondan başka bir yere de röportaj vermem.
Ha.
Ha, şimdi şöyle söyleyeyim. Kuşlarımızı anlatmaya gelince, la kardeş bizde öyle şöyle uzun giden kuşumuz yok. Yani bizim kuşlarımız şöyle 1-2 kilometre arası ancak kaçarlar. Sizin anlattığınız gibi bol dönen kuşumuz da yok. Yani 350-400 sene dönerler döndüğü zaman. Şamata desen, ya şamatayı böyle döne döndüğü zaman hani sokaktan değil, stratlarda şeyden, sokaklardan, caddelerden geçenlerin hepsi bakar. Hani o kadar sesli kuşumuz da yok. Ha soy kaç yıllık ya, onu ben size söyleyeyim, siz vallahi 30-50 yıllık damarlarınız var. Bizim o kadar da yok kardeş. 450-500 yıla dayanıyor bizim kuşlarımız ya. Damarları böyle işte yani, ne diyeyim kardeş. Ha ticarete gelince biz ticaret micaret yapmak kardeş. Ticaret bize uymaz. Ama sahiplendirmek istiyor yani, o da var şimdi. Sattığımız kuşun sayısı belli değil ama biz ticaretini yapmak ha. Haberiniz olsun. Ticaret ayrı bir şey. Biz satarız. Değerini bulursa satarız yani, sorun değil yani, ama o ticaretçiyiz değil. Yani sizin kadar da olamadık şimdiye kadar. Yani ne diyeyim kardeş, buradan kuşçu camiasına da diyecek pek fazla sözüm yok bu.
Peki bu kuşlar yayılıma gidip geliyor mu? Öyle bir şeyler var mı?
Ya o konuya değineceğim. Bu kuşlar o kadar zahmetli kuşlar da değil ha. Sabah bırakıyoruz kardeş. Gidiyorlar. Dağ bayır geziyorlar. Yemlerini sularını içiyorlar. Yani evde su da vermiyoruz biliyor musun? Ekmek elden su gölden diyorlar. Bizim kuşlarımız öyle geçiniyor kardeş.
Emek yok diyorsun yani.
Yok yok yok, geliyorlar, bakıyorum ki yavruları büyütmüşler etmişler kardeş. Bizim kuşlarımız böyle.
Oo. O zaman niye hediye vermiyorsun dayı sen bu kuşlardan?
Ya hediye konusuna gelince oho, kuşçulukta paylaşmak güzel kardeş şimdi ama şimdi ben verdiğim hediyenin sayısı daha fazla ama azıcık da iyi. Masraf ediyor ya kardeş, yem parası mı Tamam işte yani azıcık da biz vitamin alıyoruz, açaktırma la olayı işte, boş ver.
Ya yayılıma gidiyorlar da.
Yani çok
Derinlere girme diyorsun yani.
derinlere girme. Kuş parayla satılmaz. Satılır mı la kardeş? 50 yıl sen emek ver, 100 yıl yemek ver. Ondan sonra gelsin malın biri seni keriz yerine koysun. Kendi mal, kendi son ama mal diyor ya uyanığın önde giden susun. Hani 40 yıllık, 50 yıllık, 30 yıllık ne damarıysa. Bir günlük damar dostu adam geliyor diyor ki la parayla kuş mu satılır la, hatıra, arkadaşa, eşe, dosta. Onu bir geçin la baba. Onu bir geçin la baba. Şşt, onu şutladık. Şimdi şuna gerek esas mesele.
Öyle bir oldu ki devran öyle bir dönüyor ki kardeş. İhalelere gele. Puh, rüyalarımızın, hayallerimizin, işte bulamadığımız kuşlarımızın, döndüremediğimiz kuşları. Kardeş, kahveni al, bir fincan kahve. Televizyonun karşısına geç. YouTube'u aç. Facebook'u aç. Lan nereye açarsan aç. Kardeşim, hem fincanla çayını yudumla, ondan sonra düğmeye bas, hayaline kuşunu al. Bu kadar basit. Yani ne uğraşıyorsun sen bahçeye gidip, evine gidip, çoluğundan çocuğundan verakat edip, yani cebinden para verip ilaç alıp kuş üretiyorsun. Bunlar eskide kaldı kardeşim ha. Dediğim gibi rüyalarınızın, hayallerinizin kuşu orada uçuyor. Tabanı var, ortası var, üstü var, 5-6 saat uçuyor.
Bir de bunların altın üstünün çalışması var. Bu nasıl oluyor?
Ha o konuya gerek kardeş. Bu kuşların altı çalışıyor, üstü çalışıyor, arkası çalışıyor, önü çalışıyor, yan arkası. Hele bir de tırık oldu, her taraflar çalışıyor. Yani bir de bu mod oldu. Altı üstü. Ya bırakın Allah'ını severseniz. Bizim kuşların her tarafı çalışıyor. Onu bir geç ya. Her tarafı çalışıyor. Yani mesele o değil kardeşim. Ha şu da bir meşhur oldu ya, hani kuşçu camiasına, kuşçu ailesine, kuşbazlara ne diyek, son söz mü diyek? Ula kardeş bu kuş işinin bokunu çıkarttınız la. Vallahi çıkarttınız, billahi çıkarttınız la. İhalelerde o kadar iyi kuş satılıyorsa, birbirinize o kadar en iyi kuşunuzu hediye ediyorsanız, yani kupaları düzenleniliyor, yarışmalar düzenleniliyor. Her bir yerden bir avaz çıkıyor ki iyi kuş bitti diye. Ama bir bakıyor ki kardeş adam bir anla diyor. İhalede bir anla diyor. Oturduğun zaman bir anla diyor ki en kral kuş herkeste var.
Kimse de kötü kuş almamış.
Kimsede kuş kötü kuş yok. Ya biz de korkuyoruz artık, bir tane kelime demiyoruz. 10 yılda beslesek bu kuşları, bir günde beslesek vallahi billahi diyemiyorum ki artık ben de kuşçuyum, kuşbazım diyemiyorum. Çünkü piyasada o kadar kuşbaz var ki. Yani Allah ne diyeyim kardeş, ıslah etsin, ıslah. Yani bırakın. Anlatmayı da bırakın, şu yalanı, palavrayı, dolanı, her şeyi bırakın kardeşim. Bir kere beyninizi bir resent edin. Biz ne diyoruz, ne konuşuyoruz. Bir kere birbirinizi kandırmayı, düdüklemeyi bırakın arkadaş. Yani ihaledeymiş, yok Facebook'taymış, yok arkadaş birbirine veriyormuş, şöyleymiş, böyleymiş. Hepsini bir geç. Ha, övünen adamlara söylüyorum, hani kuşun kralı bende var, işte şunu uçururum, bunu uçururum. Esasında övünen adamda kuş olmaz. Onu da ben size söyleyeyim. Övünen adam kimse onda kuş kesinlikle yok. 7 yaşında bir çocuk çıkar, bu devri bir kuş uçurur, bu devranı yıkar geçer. Bu kadar basit.
Ne diyeyim başka kardeş? Yani
Son sözlerini alayım.
son sözüm son işte. Son bu iş son bitti. Bu işin bokunu çıkarttınız. Bu işin ne tadı kaldı, ne tuzu kaldı, ne limonu kaldı, ne bir şey kaldı, hiçbir şey kalmadı kardeş. İyi kötü kuş besliyorduk, zevk alak, keyfimizi çıkarak diye. Allah'a çok şükür. Onu da sahtekarlar, yalancılar, dolancılar. Adam kuş satıyor, ben ticaretini yapmam diyor. Adam kuş bırakıyorum, kuşbazlığı bırakıyorum diyor. Kuşlarım toptan sattık diyor. Abi kaldı mı Allah dedi, satıldı kardeş diyor, ertesi günü yine fotoğraf paylaşıyor. Adam dosta kuş gider diyor, bilmem ne diyor. Sonradan da topluyor kuşu, diyor ki he tüyünü vermem kuş istemeyin bedava diyor. La oğlum koli koli topladınız. Gittiniz oradan buradan aldınız. Bu ne turşu ne lahana la. La adam olun biraz. Adam olun kardeşim ya. Doğru söyleyin. Doğru işiniz yürüsün ya. Sen ona yalan, o sana yalan, o ona arkadan atar, bu bunu arkadan atar. La bu alemde biz yokuk kardeş. Biz kuşçu da değiliz. Tamam mı? Bizim ne iyi kuşumuz var ne de kuş besliyoruz kardeş. Bu arkadaki kuşlarımız da bizim tavuk kardeş. Akşama kadar yaylıma gider, akşamleyin yemini su içer, gelir kumese girer. Tamam mı? Son sözüm de.
Kapatıyoruz.
Kapat kardeş.
Hayırlı günler.